Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Evde spirulina üretim videomuzun 3. aşamasındayız. Daha önceki aşamada 1 litrelik besi ortamının içerisine 250 mililitre canlı spirulina kültürünü ekleyerek 13. günün sonunda 1 litre 250 gram canlı spirulina kültürümüzü elde ettik. Bu 1 litre 250 gram canlı spirulina kültürünü şimdi 5 litreye aktaracağız ve 13. günün sonunda inşallah 6 litre 250 gram canlı spirulina kültürü elde etmiş olacağız. Ve bu şekilde de üretimlerimiz artarak devam edecek. Bunun için 5 litrelik besi ortamını hazırlamamız gerekiyor. 1 litre üzerinden vermiş olduğumuz değerleri istediğimiz kadar arttırabiliriz. Örneğin şu anda biz 5 gram için hazırlayacağız ve bu değerleri 5 ile çarpacağız. Eğer 10 litre için hazırlamak isterseniz 10 ile çarpacaksınız. 1 ton hazırlamak isterseniz 1000 ile çarpacaksınız. Bu değerler değişmeyecektir. Hazırlamaya başlayalım. Sodyum bikarbonat 1 litre için 13,61 gramdı. Biz bunu 5 ile çarpıyoruz. Yani 68,05 gram olarak ayarlayacağız. Sodyum bikarbonat. Tekrar darasını alıyorum. Terazimi sıfırlıyorum. Sırada sodyum karbonat var. 1 litre için 4,03 gram. Bunu yine 5 ile çarpıyoruz. Yani 20,15 gram. Sodyum karbonat. Bundan sonraki değerlerim düşük olacağı için kaldırıyorum. Kağıdın darasını tekrar alıyorum. Sırada potasyum fosfat var. 0,5 gram 1 litre için. Biz bunu yine 5 ile çarpıyoruz. Yani 2,5 gram. Dipotasyum fosfat 2,5 gram. Sırada sodyum nitrat var. 1 litre için 2,5 gramdı. 5 ile çarpıyoruz. 12,5 gram sodyum nitrat. Sırada potasyum sülfat var. 1 litre için 1 gram çarpı 5, 5 gram potasyum sülfat. Sırada sodyum klorür var. Bu da 1 litre için 1 gram çarpı 5, 5 gram. Sodyum klorür 5 gram. Evet. Magnezyum sülfat 1 litre için 0,2 gram çarpı 5, 1 gram. Magnezyum sülfat 1 gram.
Kalsiyum klorür 1 litre için 0,04 gram çarpı 5 yapıyoruz. 0,2 gram. Kalsiyum klorür 0,2 gram. Demir sülfat 1 litre için 0,01 gram. Yine 5 ile çarpıyoruz. 0,5 gram. Demir sülfat 0,5 gram. Evet, toz olarak besi ortamımızı hazırladık. Bunu 5 litrelik suyun içerisinde eritiyoruz. Üzerine A5 solüsyonu 1 litre için 1 gramdı. 5 litre için 5 gram olacak şekilde ekliyoruz. 5 gramı 75 damla. İsterseniz tartabilirsiniz, isterseniz damla şeklinde sayabilirsiniz. Şimdi işlemimize başlayalım. A5 solüsyonunu da evde spirulina üretim videomuzun birinci aşamasında hazırlanışını çekmiştik. Dileyen oradan tekrar izleyebilir. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için 8 litrelik bir cam kavanoz kullanıyorum. Siz isterseniz plastik de kullanabilirsiniz. Ben cam tercih ediyorum. 5 litrelik hazır suyumuz veya arıtma suyumuzu kullanıyoruz. Evet, besi ortamımızı ekliyoruz. Bunu daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Besi ortamını hazırladıktan sonra 2 gün bekletirseniz 1-2 gün daha iyi eriyecektir. Suyun içerisinde daha iyi karışacaktır. Evet, şimdi solüsyonumuzu ekleyeceğiz. Bu A5 solüsyonunun da hazırlanışını daha önce dediğim gibi evde spirulina yapım videosunun birinci aşamasında göstermiştik. 5 gram olacak şekilde 5 gramlık solüsyonumuzu da ekliyoruz. Hazırlamış olduğumuz besi ortamının içerisindeki tozların iyice erimiş olmasına dikkat ediniz. Tamamıyla eridikten sonra 1 litre 250 gramlık canlı spirulina kültürümüzü ekliyoruz. Evet, şu anda 5 litrelik spirulinamız yetişmeye hazır. Daha önceki videoda da gösterdiğimiz şekilde hava motorumuzu kullanıyoruz. Vanamızı takıyoruz. Bu şekilde yine güneş alan camın önünde bir yerde 13 gün süreyle muhafaza ediyoruz. Bundan sonraki videomuz spirulina'nın hasat işlemi hakkında olacak. Yine 15 gün sonra görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.